Herkese merhaba. Bugünkü vlog için çok heyecanlıyım. Bu benim için bir ilk. Lila ve Polly hayvanat bahçesinde Littleton'ın hayvanlar ve kostümler yarışması için bana katılacak. Hazırlanmamız gerek. Orada görüşürüz. Herkesin kostümünü görmek için sabırsızlanıyorum.
Shani, bu kostüm süper yıldızlı.
Oo. Olamaz. Kaptan Cobbly Wobbles. Ne tarafa gitti? Ah, eyvah. Bu çok daha büyük bir kedi sesi gibi. Onu hemen bulsam iyi olacak.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Bunlar kesinlikle Kaptan K'nın pati izleri. Hadi gidelim.
Aslanlar, kaplanlar ve ayılar mı? Hadi gidelim.
Ah, neyse, burada yok. Ona bir şey olursa buna asla dayanamam. Ah, bu Kaptan K'nın uzaylı anteni. Aferin Peaches.
Onu takip edelim. İzini bulmuş olmalı.
Hmm. Aa, Kaptan Cobbly Wobbles. Bu ne demek biliyor musunuz?
Küçülme gücü.
Anlaşılan Kaptan Cobbly Wobbles tembel hayvan hayatının tadını çıkarıyor. Oo, bu bulaşıcı. Hadi biz de fazla mayışmadan gidelim buradan.
Hadi Kaptan K, yarışmaya geç kalıyoruz.
Çabuk, değerlendirme başlıyor.
Ve değerlendirme kulübesine tam zamanında gittik. Dünya dışı görüntümüze bayıldılar. Ve dolambaçlı yoldan gitsek de birincilik ödülünü biz kazandık. Ama en iyi ödül arkadaşlarımla geçirdiğim bu muhteşem maceraydı. <laughs> Kaptan K en çok tembel hayvanlarla yaptığı harika şekerlemeyi sevmiş. Umarım ilk video vlogumu beğenmişsinizdir. Shani'den bu kadar.
Herkese merhaba. Ben Polly ve bugün çok özel bir tüylü dostum için özel bir parti veriyorum. <laughs> Çok doğru. Peaches ve tüm köpek dostları için bir köpekçik partisi veriyorum. Parkta eğlenceli bir güne hazır mısın? Merhaba.
Ha?
<laughs> Peaches'ın köpekçik partisine hepiniz hoş geldiniz. Sonunda büyük bir sürprizle muhteşem bir gün planladık.
<laughs> Vay canına Polly. Sen şimdiye kadarki en iyi köpekçik partisi planlayıcısısın. <laughs> Bunu hızlı söylemeye çalışsana.
Katılıyorum. No, acaba sürpriz ne olacak?
Göreceksiniz. Hadi gidelim.
Hı? Aa!
<laughs>
Hadi hadi hadi. Evet Peaches.
Peaches! Hadi.
Hadi.
Evet. Woohoo! <laughs>
Ha?
Uuu, bu büyük sürpriz olmalı. Hemen dönerim. Ha? Ah. Bu hiç de benim umduğum sürpriz değildi.
Ha?
Şey, büyük sürprizimiz küçük bir felakete dönüşmüş olabilir.
<laughs> Polly, bu küçük değil, bu minik.
Oo, evet. Bu sorun Polly Pocket için sorun olmamalı.
Küçülme gücü. <laughs> Oh! Hey! Oh! <laughs> Günü kurtarmama yardım edecek dostlarım olduğu için çok mutluyum. Parti gerçekten de mükemmeldi. Sence de öyle değil mi Peaches? Ha. <laughs> Herkese merhaba, ben Polly. Littleton Hayvanat Bahçesi bugün Avustralya Günü'ne ev sahipliği yapıyor. Shani ve Layla ile yardım etmeye gideceğiz. Ayrıca sonunda uzun süreli mektup arkadaşımız ve Avustralya Vahşi Yaşam uzmanı Megan'la tanışacağız.
Çok heyecanlı değil mi? Megan şu anda en genç vahşi yaşam savunucusu. Hazır ol beynim, birazdan kangurular, vombatlar hakkında her şeyi öğreneceğiz ve de...
Koalalar.
Evet, koalalar.
<laughs> Yani baksanıza geldik. Aa.
<laughs>
İyi günler kızlar. Bugün için heyecanlı mısınız?
Hem de çok. Orada gerçekten bir koala mı var?
Evet. Bu barınak vahşi yaşamı koruma programımızın bir parçası. Hazır olunca bu koalalar doğaya geri bırakılacak. Şu an kestiriyor olabilir. Onlar çok fazla uyur.
Sanırım onu gördüm. Orada.
Evet, bu o. En sevdiği atıştırmalığı yiyor. Okaliptüs yapraklarını.
Bana mı öyle geldi yoksa sadece uykusu var gibi görünmüyor mu? Umarım hasta değildir.
Aa, hmm. Haklısın. Oldukça keyifsiz görünüyor. Hmm, gidip kliniği kontrol edeceğim. Bu arada siz bilgi standına bakabilir misiniz?
Biz hallederiz.
Hmm, koala hala iyi görünmüyor.
Hmm, gidip biraz daha yakından incelemeye ne dersiniz?
İyi fikir. Hadi gidelim.
Küçülme gücü! <laughs> Evet! <laughs> Hmm. Merhaba küçük koala. İyi misin? Senin için çok endişelendik. Aa, <laughs> o hasta değil. O yalnız. Kardeşini özlemiş.
Onu yakında göreceğinden eminim.
Hmm. Hmm?
Koalamızın kardeşiyle tanışmak istersiniz diye düşündüm. Klinikte biraz bakıma ihtiyacı vardı. Ama artık hazır.
Ah, güzel. Onu çok özlemişti.
Bunu nereden biliyorsun?
Aa, sadece hissettim. <laughs>
Ah?
Aa, şey sanırım haklıymışsın.
<laughs> Ne eğlenceli bir maceraydı. Bazen dilemek ve doğru soruyu sormak birinin daha iyi hissetmesini sağlayabilir. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz.
Herkese merhaba. Bugün Peaches ve Polly ne yapacak tahmin edin.
Biz bugün Littleton köpek yavrusu güzellik yarışmasına katılacağız. Hazır mısın Peaches? <laughs>
<laughs> Çok heyecanlıyım. Keşke Kaptan Cobbly Wobbles da katılabilseydi.
Keşke. Hmm. Bekle. Aklıma mükemmel bir fikir geldi.
<gasps>
Neden yarışmaya katılabilmesi için Kaptan Cobbly Wobbles'ı köpek kılığına sokmuyoruz?
Hmm. Sence gerçekten işe yarar mı?
Sadece kaptanı köpek gibi giydirmemiz gerek.
Köpeğinizin adı ne?
Kaptan Cobbly Wobbles.
Peki ne tür bir köpek bu Kaptan Wobbly her neyse?
Kedigil yani <laughs> kedigillerden Shepherd köpeği. E, çok nadirdir. <laughs>
Hazır mısın Peaches?
Kaydolduk. Şimdi tek gereken kaptanın köpek gibi davranması.
Hmm, nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçülme gücü! Hadi Kaptan Cobbly Wobbles, köpek olarak neler yapabileceğini onlara gösterelim. Ah. Ah, çok ucuz atlattık kaptan. Aferin sana Peaches. Tamam, sıradaki biziz. Sen sadece dediklerimi yap. Ve şimdi dön. Güzel. Şimdi arka ayaklarının üzerinde dur. İşte başardık. Onları biraz daha etkileyelim.
Oo! <laughs> Sonunda her şeyi kontrol altına aldık. Ve Peaches açık ara kazandı. Aferin sana Peaches.
Ve kıymetli bir de ders aldık. Kendin olmak, olmadığın biri gibi davranmaktan çok daha kolay.
<laughs> Ayrıca jüriler bana haftaya olan Kedicik Festivali'nden bahsettiler. Ben de gidip kaptanı yazdıracağım.
Ha, belki de Peaches'ı kedi gibi giydiririz ve... <laughs> Şaka yaptım.
Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz tahmin edin.
Ben yeni bir film çekiyorum. Adı Dünyadaki Son Çiftlik.
Ve biz de ona yardımcı olacağız.
Bir bilim kurgu macerasına hazır mısınız bakalım?
Gerçek bir film setinde olduğumuza inanamıyorum.
Vay canına, tıpkı çizgi romandaki gibi.
Çizgi roman mı var?
Evet, üç yüz yirmi yedi sayı. İçindeki Mısırlı ek bölümlerini de sayarsak üç yüz kırk bir.
Güzel efektlere bakın.
Durun. Bu bir film sahnesi mi? Yoksa <gasps> Aliana'nın gemisi.
Aa, aa.
<laughs> Seni görmek çok güzel.
Sizi bulduğuma çok sevindim. Acil bir iniş yapmam gerekti. Sanırım yakıtım biraz azaldı.
Bir bakalım yardım edebilecek miyiz?
Ha.
Hmm. Sanırım yakıt olarak bal kabağı kullanıyor. Buralarda bal kabağı olduğundan eminim.
Hmm, aa, Polly, film ekibinden birileri bu tarafa geliyor. Aliana'ya hemen başka kıyafetler bulmamız lazım.
İyi fikir. Tamam Layla. İnanılmaz tarz anlayışını ortaya koyma zamanı. Çabuk.
Neyse ki bu hem giyinme tarzı şu an çok moda.
Aa!
Gel hadi Aliana. Hmm, bir şey eksik. Aha, mükemmel. Gayet iyi uyum sağlayacaksın.
Hmm. Aha.
Balkabağı küçülme gücü.
<laughs> Oldu, başardık.
Evet.
Aliana'nın artık eve gitmek için bir sürü yakıtı var.
Kıyafetine bayıldım Aliana. İşe yaradı mı?
Pek sayılmaz. Bizi gördüler ve anında uzaylı olduğumu anladılar.
Neyse ki sadece özel efekt olduğuna onları inandırabildik.
Aferin size. Tamam Aliana, gemin artık uçmaya hazır.
Teşekkür ederim. Bir harikasınız.
Buralarda bir Shani Brown var mı? Sette senin için hazırız.
O benim.
Aa, ve sen oradaki. Sen yeni makyaj asistanı değil misin? Kim, ben mi?
Halledersin Layla.
Geliyorum.
Sette çok eğlenceli bir gündü. Shani ve Layla bir harikaydı. Ve hatta yönetmen sandalyesine oturmama izin verdi.
Kızlar, yeni tutkumu bulmuş olabilirim. İnsanları uzaylılara dönüştürmek.
Film sihri yaşadığımız gerçek maceralara hiç benzemiyor. Siz kızlar en iyi arkadaşlarım olduğunuz için çok şanslıyım. <gasps> Oh, hadi setteki fotoğraflara bakalım.
<laughs> Herkese merhaba. Ben Polly. Bugün Büyükanne Pocket'la nerede gönüllü olduk bilin. Littleton Hayvanat Bahçesi'nde. Gidelim.
Kanguru, koala, wombat, bitti. Tüm hayvan bilgi kartları alfabetik sırada dizildi.
Harika büyükanne. Ben geri kalanları getireyim. Hemen dönerim.
Aa, tabii.
Ha?
Pandayı çok özleyeceğiz ama sanırım yapmamız gereken de bu.
<gasps> Olamaz. Bao Bao nereye gidiyor? Gitmesini istemiyorum. Belki de hala veda edecek zaman vardır. Küçülme gücü. <laughs> Merhaba Bao Bao. Sadece veda etmek istedim. Bilmiyor muydun? Ee, yani gitmek istemiyor musun? <laughs> hmm. Aa, ben de gitmeni istemiyorum. Hmm. Bekle. Aklıma minicik bir fikir geldi. Küçülme gücü.
Polly.
Bao Bao! Oh.
Megan, ne oldu? Sen de mi birini kaybettin? Polly'yi hiçbir yerde bulamıyorum.
Ben de birini kaybettim. Bahçenin pandasını. Hayvanlardan birini kaybetmekten daha büyük bir sorun düşünemiyorum ben.
Polly, buralarda bir panda gördün mü?
Çok iri, tüylü ve inanılmaz şirin.
Ee, hayır. <laughs> Ben buralarda büyük bir panda görmedim. Ee...
Hmm.
Hem de tam bugün. Ailesiyle kavuşmak için Çin'e gitmesi gerekiyordu.
Ha? Oh.
Ah!
Ne?
Baba!
Ee, yani minik bir pandanın yerini biliyor olabilirim.
Ah. Oh Polly, Megan daha fazla endişelenmeden onu geri götürsek iyi olur.
Özür dilerim Bao Bao. Artık eve gittiğini bildiğine göre sonraki macera için heyecanlı olmalısın. Hı hı. Hmm. Büyüyelim. Veda etmek üzücüydü. Ama Bao Bao'yu bir gün Çin'de ziyaret etmeyi umuyorum. Önemli bir ders aldım. Büyük bir pandayı küçültmek gibi aceleci bir karar vermeden önce tüm hikayeyi bildiğinden emin olmalısın. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Sonra görüşürüz.